Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı ve aynı zamanda Uluslararası Kadın Girişimciler Forumu Başkanı olan Profesör Doktor Yasemin Açık, 5 kıtadan kadın girişimcilerin 81 ülke 81 şehir sloganıyla 2-4 Mayıs 2013 tarihleri arasında İstanbul'da bir araya geleceğini söyledi.
Profesör Doktor Yasemin Açık Türkiye'de düzenlenen bu uluslararası etkinliğe katıldığı televizyon programlarında anlattı. Uluslararası Kadın Girişimciler Forumu Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, TVNET'te katıldığı canlı yayın programında İstanbul'da gerçekleştirilecek bu uluslararası toplantı hakkında bilgiler verdi. Uluslararası Kadın Girişimciler Forumu'nun ilk defa Türkiye'de yapıldığını vurgulayan Profesör Doktor Yasemin Açık, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ve Ekonomi Bakanlığı'nın himayelerinde Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin destekleriyle gerçekleşecek olan 81 ülke 81 şehir sloganı ile yola çıktığımız Uluslararası Kadın Girişimciler Forumu dünyanın dört bir yanından kadın girişimcilerin katılımıyla gerçekleştirilecek dedi.
Uluslararası Kadın Girişimciler Forumu ilk kez yapılıyor Türkiye'de. Tabii bu forumun daha öncesinde de yurt dışında değişik ülkelerde bununla ilgili bir takım altyapı çalışmaları yapıldı. Yani Brüksel'de, Avrupa Parlamentosu'nda örneğin bu forumla ilgili olarak kadın girişimciler bir araya geldi. Fas'ta bir toplantı yapıldı. Yunanistan'da, İngiltere'de, Almanya'da değişik toplantılar yaptık. Tabii burada amaç kadın girişimci sayısını artırmak, kadın girişimciler arasında güç birliği oluşturmak, kadınların iş dünyasındaki statülerini sağlamlaştırmak bir bakıma.
Kimler katılıyor?
81 ülkeden kadın girişimciler, özellikle hem girişimci kadınlar hem kadın girişimcilerin üyesi olduğu dernekler, kadın dernekleri.
Hı.
Bunun dışında güçlü parlamenter kadınlar katılıyorlar. Yaklaşık dünkü rakamlarla 107 kadın yurt dışından geliyor. Gene 81 ilden kadın derneklerinden, girişimci iş kadını derneklerinden katılımcılarımız var.
Profesör Doktor Yasemin Açık, formun amacını kadın girişimci sayısını artırmak, kadın girişimciler arasında güç birliği oluşturmak, kadın girişimcilerin iş dünyasındaki statüsünü sağlamlaştırmak ve kadın girişimciler arasında network iletişim ağlarını oluşturmak olarak açıklayarak şunları kaydetti. Toplantı 2 gün sürecek ve ilk gün açılış programının ardından yoğun bilimsel toplantılar gerçekleştirilecek. İkinci gün ise hem dünya genelinde finansal imkan ve olanaklarla ilgili bir toplantı hem de kadın girişimciler kendi aralarında iş görüşmeleri yapacak.
Burada amaç aslında biraz da kadınlar arasında güç birliğini oluştururken network, iletişim ağlarını da oluşturmak.
Hı. Anladım.
Yani iş kadınları bir araya gelsinler, hem güç birliği yapsınlar hem de günümüz dünyasında bildiğiniz gibi artık sosyal iletişim ağları ve sosyal networklerimiz, iletişim ağlarımız her şeyi belirliyor.
Hı hı. Kısaca birbirimizi tanımak için böyle bir hani.
Sadece tanımak da değil aslında, işbirliği yapabilmek için de Yani girişimci kadınlar bir araya gelerek kendi aralarında işbirliği de oluşturacaklardır.
Hı hı. Hı.
Ortak girişimler yapacaklardır. Ortak hem sosyal faaliyetleri olacaktır hem de ekonomik faaliyetleri olacaktır.
Uluslararası Kadın Girişimciler Forumu Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık düzenlenen programa Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin ile Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan'ın ve Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin büyük destekleri olduğunu söyleyerek farklı ülke ve kültürleri bir araya getirerek kadın girişimciler arasında etkileşim kurmaya amaçlayan bu önemli etkinliğin açılışı Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Sayın Fatma Şahin ve Ekonomi Bakanımız Sayın Zafer Çağlayan tarafından gerçekleştirilecek açıklamasında bulundu.
Destek olan Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Sayın Fatma Şahin Hanımefendi, gene Ekonomi Bakanımız Sayın Zafer Çağlayan Beyefendi'nin çok büyük desteklerini görüyoruz. Türkiye İhracatçılar Birliği de gene bu tim bu sürece destek oluyor. İlk açılış günümüzde 4 bakanımızı bekliyoruz.
Anadolu'nun her yerinden herhalde katılımcılar var.